Ha dexon bazar zor böldü de. Qayerga? Ha. Qayıdıq qıtman qalıp. Yo, ya kızı böyle tamam. <laughs> bu? Kemal'e geçti de çıktı, üstü dönem çıktı bana. Aaaa gidiyor, gidiyor tuttu. Gidip köpüremeyi tovuqpore katichka ekiladi mana shu yerga tovuqpor sochilib chiqyapti mana bir gektarga besh moshina beshta zil o'rtacha tushyaptikatta dehqonna sherpolon lsh qo'l ko'tarib qo'y sherey qo'l ko'tarib qo'y endi